Taner Bey merhabalar. Bizi firmanızda ağırladığınız için öncelikle size teşekkür etmek istiyorum.
Merhabalar. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Firmanızda iş sağlığı ve güvenliği alanında aslında çok güzel öncü çalışmalar yapıyorlar. Öncelikle bize Türkiye'deki iş güvenliğine bakış açısından bahsetmek ister misiniz?
Evet, şöyle bir genel olarak düşündüğümüzde insan insanoğlunun yirmi dört saatini ele aldığımızda en çok zamanını iş ortamlarında geçiriyor. Yani yaklaşık servis süreçlerini de göz önünde bulundurduğunuzda dokuz saatlik çalışma saati olan bir çalışanın yaklaşık on bir on iki saati işle alakalı süreçlerle geçiyor. Tabii ki bu açıdan baktığımız zaman da özellikle bu kadar çok zaman geçirdiği yerdeki sağlığı ve iş güvenliği de son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu son yıllarda özellikle devletimizin bir takım yönetmelikleriyle ve kanunlarıyla beraber bu konuda bilincinde oluşmaya başladığını kanaatindeyim. Her şeyden önce işte her işletmede İ S G uzmanı ya kendi bünyesinde ya da dışarıdan destek vermek zorunda. Biz de bu konularda devletimizin bize uyması gerektiği konularla alakalı elimizden gelen her türlü çabayı göstermekle yükümlüyüz.
Peki biraz daha açmanızı isteyeceğim. Firmanızda iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz?
Hı. Ee, öncelikli olarak çalışanlarımız her yıl düzenli olarak dışarıdan e, mobil sağlık ekipleri tarafından geliniyor ve tüm sağlık e, detaylı bir şekilde inceleniyor. Onun dışında kendi bünyemizde doktorumuz var. E, doktorumuz tarafından da sürekli e, bütün çalışanlarımızın sağlık süreçleri kontrol altında. Özellikle çalışma alanlarında eğer bir çalışanın bir takım sağlıkla ilgili problem varsa mutlaka o İ S G uzmanımızla beraber kişinin uygun şartlarda çalışmasına yönelik eylemler yapılıyor ve planlanıyor. Bu şekilde gelecekte olabilecek herhangi bir olumsuzluğun da önüne geçmeye çalışıyoruz aslında.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Aslında sektörde şöyle bir algı var. İşverenler iş sağlığı ve güvenliğini önemsemiyorlar. Sadece yönetmelik gereği yerine getiriyorlar, mecburi olarak yerine getiriyorlar gibi bir algı var. Siz bunu gerçekten önemseyen bir işveren olarak buradan diğer işverenlere bir mesajınız var mı?
Evet, bu şirketin kurucusu olan rahmetli babam Mehmet Ali Yılmaz. Şirketin ismi de buradan geliyor. Rahmetli babam her zaman hani der de önce insan diye, bu şirkette gerçek anlamda bunun temeline kadar işte yaşanıldığını düşünüyorum. Bizim için insan önemli çünkü dediğimiz gibi hayatımızda, sosyal hayatımızın en büyük zamanını iş ortamında geçiriyoruz. Ve bu ortamda aslında bütün çalışanlarımızın bize bir emanet olduğunu düşünerek hareket ediyoruz. Ailesi bize on bir on iki saatliğine onu emanet ediyor ve biz de bu on bir on iki saat sonrasında onu sağlıklı ve güvenli bir şekilde evlerine teslim etmekle yükümlüyüz.
Çok
Bizim genel olarak şirket olarak konulara, insana bakış açımız, çalışanımıza bakış açımız açıkçası bu şekilde tanımlayabilirim. Şirketimizin dokuz bin bir belgesinin yanında on altı bin dokuz yüz kırk dokuz belgesi, A S dokuz bin yüz havacılık sertifikasyonu ve son olarak da İ S G konusunda kırk beş bin bir belgesine sahip olduk. Tabii bu her bir belgede bizim üzerimizdeki sorumlulukları daha da fazla artırıyor. Önemli olan bu belgeleri alabilmek değil, bu belgelerin hakkını vererek devamını, sürekliliğini sağlayabilmek. Bu açıdan da ekip olarak var gücümüzle bu belgelere layık bir şekilde bir şirket olabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Taner Bey?
Açıkçası bu yönetmelikler ve kanunlar aslında yaşanan acı tecrübeler neticesinde ortaya çıkan sonuçlar oluyor. Bizler de buna benzer sonuçlarla karşılaşmamak adına verilen yönetmeliklere ve kanunlara uyduğumuz sürece bu tarz olumsuz bir vakayla karşılaşmadan hayatımıza devam edebilme şansına sahibiz. Bunların maddi kayıplarından bize ziyade her şeyden önce manevi olarak insana verebileceği zarar en büyük yüklerden olduğu kanaatindeyiz. O yüzden bunun bilincinde, bilincinde olarak şirket olarak elimizden geleni, gelecekte olabilecek herhangi bir hata ve problemler ve de daha olumsuz sonuçlara yönelik her türlü tedbiri öncesinden almaya çalışıyoruz.
Öncelikle gerçekten bunu önemsediğiniz ve bir kültür olarak firmanızda barındırdığınız için çok mutluyuz. Bizler de size çok teşekkür ederiz. Bütün işverenlerin gerçekten sizin gibi hassasiyetle bunu yapmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ee, arkadaşlar şimdi üst kattayız. Ee, burada biz montaj işlerini yapıyoruz. Zaten montaj bölümü diye geçiyor. Ee, şu iç tarafta da elektromekanik bölümümüz var. Ee, montaj alanının yan tarafında paketleme alanımız var. Ee, şimdi biz burada tabii bütün bölümlerde ve birimlerde e, ortam ölçümlerini, iş hijyenlerini, kişisel maruziyet ölçümlerini yaptırdık. Ee, burada herhangi bir tozla ilgili, ondan sonra e, kimyasalla ilgili, ağır metalle ilgili falan herhangi bir şey çıkmadı. Sadece çok yoğun, e, gördüğünüz gibi test masaları var. Burada çok yoğun test yapıldığı zaman anlık pik değerlerin yükseldiği bir gürültü maruziyetimiz var. E, bu masalara da herhangi bir ses zaten e, gelmiyor, gürültü yükselmiyor. Paketleme alanında ayrıca ölçüm yaptık. Burası çok yüksek ses düzeyinde olsa bile orası olmuyor. Çünkü bunlar yakın olan personeller olduğu zaman onlar etkileniyor. Biz de tüm e, test makinesi belki olur da gerekir diye montaj alanındakilere kulak koruyucu verdik. E, işte aktif iş yaptıkları zaman kulak koruyucularını takıyorlar. E, montaj işinde genellikle böyle küçük el presleri kullanıyoruz. Bunların işte sürekli e, herhangi bir kırığının, çatlağın, işte kolunda falan böyle gevşeme falan olmaması gerekiyor. Elle ama manuel. Ama bununla da ilgili bir iş kazamız e, olabilir mi? Olabilir. Çünkü elle dalgınlıkla bir anda mesela kapatabilirler. E, onun dışında burada herhangi bir e, hava tabancalarımız var ve e, hava tabancasıyla işte ürüne sıkabiliyorlar. E, ya da matkaplarımız var. Matkap kullanımı oluyor. İşte gözlüklerini kullanıyor arkadaşlar.
Ee, bizim için önemli olan, isterseniz şöyle e, biraz ileriye doğru gidelim. Montaj alanı ile ilgili e, çok fazla böyle değişik aparat ya da işte e, şey çıktığı zaman da direkt onun zaten İ S G ile ilgili incelemesini bana yaptırıyorlar. E, yine belirttiğim gibi bir ürün devreye almadı, yani bir ürünle ilgili aparat ya da işte makine, ekipman devreye almadan önce ben bir incelemesini zaten yapıyorum. E, bu alanda çok fazla e, çok şükür ki hani son dört yıldır ben olduğumdan beri büyük bir iş kazası zaten gerçekleşmedi. Ufak tefek elle işte el aleti kullanımından kaynaklı kazalarımız oluyor. Onda da biraz daha bilinçlendirme eğitimi ve işte ergonomik olmayanları ergonomikle değiştirme, çekmeceler içerisinde düzenleme yapma, işte masa alanını fazla ürün olmasını ve ekipman olmasını engelleyici önlemlerle çözüyoruz. Ee, onun dışında yine...
Ben bir şey sorabilir miyim?
Ha, buyurun.
Bu kısımda çalışan çalışanlar ne gibi meslek hastalıklarıyla karşılaşabilirler?
Ee, şu ana kadar öyle bir meslek hastalığı gerçekleşmedi. Ee, bir de rutin olarak tek bir işi yapma ya da işte böyle titreşime, işte herhangi bir kimyasal e, havada bir bulaşa, herhangi bir şeye muhatap değiller. E, meslek, mesleki hastalık olarak e, zaten kullandığımız bir gres yağı var. Onda da belli düzeyde kullanıyoruz. Risk olarak bizde çok yüksek bir meslek hastalığı yok. Ancak çok kendini zorlarsa kas ve iskelet sisteminde bazı şeyler e, belirledik. Ama şimdiye kadar hiçbir şey olmadı. Yani firmamızın tarihinde de yok. kırk iki yıllık bir işletmeyiz. Ama göz önüne aldığımız ufak tefek şeyler var tabii.
Teşekkür ederim.
Başka soru sormak isteyen var mı? İleriye doğru geçebiliriz o zaman.
Hayriye Hanım hoş geldiniz. Mayfren firmalarında tam zamanlı B sınıfı iş güvenliği uzmanısınız. O zaman ilk sorumla başlayayım. Bugün bir etkinlik yaptınız, öğrencilere sahayı gezdirdiniz. Nasıl geçti etkinlik? Bahseder misiniz biraz?
Ya bugünkü etkinliğimiz benim için de e, çok yeni ve ilk bir deneyimdi. E, ben de çok heyecanlanarak zaten bu e, etkinliğin yapılmasını istemiştim. E, öğrencileri hem iş güvenliği uzmanının ve işte İ S G'nin bir işletmede nasıl yürütüldüğüyle ilgili, işte bizim evrak ve e, arka plan yaptığımız işlerle ilgili, görev tanımlarımızla ilgili bilgiler verdim. E, ve çok da katılımları, arkadaşların gerçekten ilgileri hoşuma gitti. E, dönüşleri de güzel oldu. E, sonra sahada bir tur yaptık. E, sahada da bazı önemli noktaları onlara ilettik. Onların soruları oldu. Beraber karşılıklı hani güzel bir etkinliğimiz oldu. Memnunum.
Evet, öğrenciler gerçekten gümbür gümbür, yani çok başarılılar, çok önemsiyorlar.
Evet.
Bunun bir kültür olduğunu da farkındalar benim gördüğüm kadarıyla. Peki şunu sormak istiyorum. Firmanızı bu kapsamda yaptığı çalışmalardan biraz bahseder misiniz?
E, firmamız e, normalde yüz altmış kişilik bir firma ve tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalıştırma yükümlülüğü yasal olarak yok. Yani asgari düzeyde yasa e, tanımladığı için bizim görev süremizi. E, zaten benim çalışmam da o şekildeydi ilk gelişim. E, danışmanlık şeklinde dışarıdan hizmet veriyordum O S G B bünyesinde.
E, sonrasında kendilerinin e, isteğiyle ve talebiyle zaten tamamen iş sağlığı ve güvenliğini uygulamak için e, tam zamanlı uzman bünyelerini aldılar yasal zorunluluk değilken. E, daha yeni zaten kırk beş bin bir e, yönetim sistemi e, belgemizi aldık. kırk beş bin bir ile ilgili çalışmaları da tamamladık. Gene e, firmam yani sadece yasal e, zorunluluklar değil, onun dışında e, firmalardan ya da başka yerden bir talep gelmeden kendileri iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili gerçekten e, güzel adımlar atıyor. E, bütün e, isteklere ve taleplere bu öğrenci etkinliği gibi e, her zaman zaten e, okey diyorlar, tamam diyorlar. Yani yaklaşımları gerçekten önce insan. Bunu da iş sağlığı ve güvenliğinde de görüyoruz zaten.
Kesinlikle. Peki şunu sormak istiyorum. Aslında bu biraz daha mesleğinize yönelik bir soru olacak. Bir O S G B bünyesinde çalışmakla bir firmanın tam zamanlı uzmanı olarak çalışma arasında ne gibi fark var? Yani dezavantajları neler, avantajları neler? Biraz anlatır mısınız?
Şimdi bunların hepsi hem O S G B'ye göre hem çalıştığın firmaya göre çok değişiyor. Şimdi normal şartlarda gerçekten işini yapabildiğin ve çalışmaktan memnun olduğun bir ortak sağlık ve güvenlik birimindeysen tabii ki biraz daha işte free olmak, biraz daha firmalara karşı dışarıdan gitmek, zamanını kendin ayarlaması hani çalışma olarak bir rahatlık sağlıyor. Ama takip bu sefer daha zor oluyor e, ve sürekli firmalar değişebiliyor. İşte bir firmadaki eksikleri belirlemiş ve işte onlar üzerine mesela planlamalar yapmışken bir başka firmada e, atandığın zaman bir başka firmada tekrardan e, süreci başa almak zorunda kalabiliyorsun. Bir de bildiğiniz gibi sürelerde çok e, sıkıntılar yaşanıyor. E, atandığınız firma sayısı çok fazla olabiliyor. E, yol farkı, uzaklık farkı çok fazla olabiliyor. O S G B'deyken biraz daha e, zorlu oluyor. Bir de çok daha farklı insanlarla e, muhatap kalıyorsunuz. E, dışarıdan gittiğiniz için e, içerideki çok fazla işleyişe ve evrak dokümantasyonda da destek almanız gerekiyor. Ama firmalar kendi e, rutin işleri içerisinde pek iş sağlığı ve güvenliğine zaman ayıramıyor. Yani biraz daha zorlu oluyor ortak sağlık ve güvenlik biriminden e, iş güvenliği uzmanlığı yapmak. E, firma bünyesinde de e, yine işte benimki gibi bir firmadaysanız eğer tabii ki daha kolay oluyor. E, çünkü bizim özellikle e, firma sahibimiz, genel müdürümüz e, bu konuda e, bizlerden, İ S G profesyonellerinden çok daha öncelikle bazı tespitleri ve e, çalışmaları yaptığı için <laughs> bizim işimiz burada biraz daha rahat. E,
Mesela pandemide biz e, hani iş yerlerine kesin getirilen kurallardan önce zaten bilgilendirme eğitimleri, içeride bazı e, işte önlemleri almaya başlamıştık. E, bir de e, gerçekten firmanın bakış açısı e, ve İ S G'ye, insana e, öncelik vermesi çok önemli. Yani bir uzman için e, hangisi daha kolay, daha zor kısmını bu daha çok belirliyor bence.
Son olarak bu mesleği yapmak isteyen adaylara, öğrencilere bir mesajınız var mı? En çok neye dikkat etmeliler?
Yani en çok kişisel gelişimlerine dikkat etmeliler. Artı gerçekten seviyorlarsa bu işi yapmalılar ya da bu işi yapıyorlarsa da sevmeleri gerekiyor. Bu her işin de geçerli. Gerçekten severek ve hakkını vermeyi düşünerek yapılan işlerde başarı elde edildiğini, hani uzmanlık olarak demeyeyim de genel iş hayatında gördüğümüz o. Herhangi tabii ki bazı şeyleri öğrenene kadar, ilerleyene kadar bazı zorluklar olacak. Bir de şunu unutmasınlar, gerçekten bizim işimiz çok kapsamlı. Bilgi hem sürekli değişebiliyor hem de çok farklı sektörlerde çok farklı şeyleri yine araştırıp bilmemiz gerekiyor. Biraz araştırmacı taraflarını, işte sorgulayan taraflarını e, geliştirmeleri gerekiyor. Bir de dediğim gibi çok farklı e, işverenle de çalışanla da muhatap olduğumuz için e, insan ilişkileri ve işte e, aktarma kısmında, sözlü aktarma kısmında da e, geliştirmeleri gerekiyor. Onun dışında gerçekten severek yapabileceklerse yapılabilecek bir iş olarak görüyorum ben iş güvenliği uzmanlığını.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak öncelikle sizlere de teşekkür ediyorum. İ S G Haber Ajansı olarak ben diğer zaten haberleri ve gündemi ne kadar yakından takip ettiğinizi de takip ediyorum, biliyorum. Şimdi bizim İ S G camiasında da böyle bir oluşuma zaten ihtiyaç vardı. Amaç tabii ki işte iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kültürü, bilinci yaymak ve işte mevcutta olan sorunları ve sıkıntıları konuşabilmek, bunlarla ilgili çözümleri hep beraber düşünebilmek. Bu fırsatı da bize verdiğiniz için, bu etkinliğimize de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladınız. Çok sağ olun.